Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle uygulamaları nasıl arkadaki gibi yapmayı göstereceğim. Başlayalım. İlk önce bir uygulamaya ihtiyacınız var. Uygulamanın ismi.
Color widgets.
Böyle bir simgesi olması lazım. Girek. Altta yazan yere tıklıyoruz. İstediğiniz simgeyi seçin ama yazan yerlere tıklamayın, paralı. Buradan
Save Pack.
basın. İstediğiniz simgeleri seçin. Buradan sonra basın. İzin ver basın. Kapat deyin, ayarlara gidin. Profil indirildiye basın. Yükle deyin. Telefon açma parolanızı girin. Yükle deyin. Yine yükleye basın. Bitti deyin. Bitti, ben son yaptıklarımı siliyorum. Bitti. Sen güzel insan, videomu beğeni, kanalıma abone olursan çeke mutlu olurum. Çok şey istedim biliyorum ama mutlu ederse ben de seni mutlu ederim. Bye bye güzel insan.